Döv beni, hak ettim. Bir tane daha vur. Fazla vurma ama. Son bir tane daha. Oo bak. Niye öyle üst üste vuruyorsun? Bir dakika. Biri beni arıyor. Tamam ya. Gideceğimiz yere çok yakınız.
Hey, don't make me commit a one eight seven, homie.
Bu neymiş? Oo, yakınım ha. Bunu bir araştıralım bakalım. Ölecek insanlar vardır belki orada.
Damn, you got off lucky, homie.
Geldi.
Why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Şurası. Lan bu benim evim.
I'm so stressed out you interrupted my menopause.
Benim evim değil mi ya? Bu ne?
When's the last time you gave your auntie a foot rub, boy?
Hiçbir şey yapamıyorum.
These corns ain't never bit nobody.
Ay. Ben de yoruldum ya. Evle. Oo işte tamam. Ee, arkadaşlar. Hadi yeter, ben kaçtım. Bugünlük bu kadar olsun. Görev e, yapar mıyız ya? Daha görev yapar mıyız yoksa G T A'nın bir sürü modu var hani. Onları da oynayabiliriz. Ev vlogu mu istiyorsunuz? Tamam, hemen gezelim arkadaşlar, bir dakika. Burası benim oda.
Boy, you drive me sick with worry.
Burada konuşan biri var. Bunu tanımıyorum, hep burada. Ee, şu çalışma masam. Ee, şurada kırmızı listeyi görüyorsunuz. Bugün kimleri öldüreceğim ona bakıyorum. Bu gereksiz bir kapı. Ee, şurada kitim var. Bazen canım yanabiliyor. Bayılmıyorum sadece. Onu nasıl alacağım? Alsana onu. Neyse. Mutfak. Bıçaklarım. Şöyle baktığınızda yarım bir bisikletim var. Ee, Bu ne lan? Ne olduğunu bilmiyorum bunu. Bu benim odam değil ya. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar evimizde. Ee, banyomuz da varmış ama niye zıplanmıyor? Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Bir dahakine ee, şey yaparız. Belki mod oynarız. Ya ileride arkadaşlar iki milyon özel belki bir vlog yaparız. Ya iki milyon özel yapalım. Ya yetmiş bin aboneden beri ben ev vlogu çekiyorum. Eskiler bilir. En son yetmiş bin abonedeydik. Hani yetmiş bin abone olunca çekeceğiz demiştik. Çekememiştik. <laughs> Eee şey yaparız ya, buradaki görevlerden çok modlar var. Mod, o modları e, oynarız. Bir şeyler yaparız. O şekilde ya. Tamam mı? iki milyonda hatırlatın. Ev vlogu çekeriz, tamam mı? iki milyonda yaparız ya. Yapacağız yap İnşallah. Tamam mı? Yapacağız ha. Ee, hızlı bir şekilde iki milyon olalım. Yapalım ya. Yapar mıyız? iki milyonda yaparız. Tamam mı? Unutmam inşallah ya. Siz bir baskı kurarsanız ben şey yaparım zaten. Ee, hatırlatırsınız. De çekeriz yani, öyle söyleyeyim. Ama rank zamanı olmaz ha. Rank zamanı kafam rankta oluyor ya, o ara değil ama. Tamam mı? Onda da anlaşalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Ee, Serkan hocamız yayında arkadaşlar. Onun yayınına geçiş yapıyoruz. Sizleri de bekliyorum. Serkan hocamızın yayınına. Hemen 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 geçelim. Hemen hemen geçelim. Ee, şu an yargı dağıtılıyor galiba. Yargı var galiba şu an. Evet. Fury Serkan. Serkan. Gidip şöyle bir selam iletirseniz arkadaşlar. Ee, geç kaldık geldik derseniz seviniriz. Hadi Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Umarım e, bu yayınımızı beğenmişsinizdir. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yarın görüşürüz. Hadi bakalım.